Merhaba efendim. Bir kez daha sorduğum soruyu programına hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Gene ayrılmaz konuğumuz, kovsak da gitmeyen konuğumuz Sevilay Hanım.
Muhteşem ikili.
Ki bu gerçi onun kanalı olduğu için ben olmuş oluyorum.
Yani ben söylemeyeyim dedim ama sen söyledin.
Yaptığımız ankete göre, Sevilay Ersoy kanalındaki ankete göre
En çok Sevilay izlenmiş.
en çok Ümit seviyormuş.
Evet doğruymuş.
Ama kendini.
<laughs>
Evet. Yani 4 tane Göktuğ Güral kanalından 4 tane video arasında hangisinin yorumlarını okuyalım dedik.
Buraya bir gülme koy.
Birincisi Özcan ve Öznur'un yeni evi, sağ gösterip sol vurdu. Karı koca sohbeti, Ümit ile flörtleştik.
Hangisiymiş? Ben de bilmiyorum.
%38 ile Ümit ile flörtleştik olmuş.
Hı. Oku bakalım.
Evet.
Bu arada saatlerimin dolmasına çok az kaldı. Hepinize çok teşekkür ederim.
Kaldı derken yani 10-20 saat bir şeyler.
Desteklerini 10-20 saat az.
Yani kendi kendine bile dolar yani olur.
Tabii ya. Nasıl olacak o kadar saat? Biz 1-2 saat gibi söylüyorsun. <laughs> Sen de beni iyice fenomen <laughs> YouTuber yaptın.
Farkındaysan bir video ile zaten 500 saatin fazlası doldu. Hatta daha fazlası.
Bilmiyorum. Çok şey yapmıyorum.
Tabii. Bir video ile doldu.
Bir videoyla mı?
3000'den sonra.
Hı.
Sen bilmiyorsun da bari yorum yapma o zaman.
Devamı da gelsin inşallah.
Madem bilmiyorsun yani
Öğrenmek için soruyorum. Ümit kanalım açılsın senin bir daha videonu çekmeyeceğim.
o zaman şey demeyeceksin. Ben fenomen miyim demeyeceksin. Yani
Fenomenim.
bir videoyla dolduruyorsun bir saati.
İyi, çok güzel. Mütevazı olmak istedim. <laughs> Az mıydı?
Başımıza Dilan Polat kesildi.
Olacağım.
Bu arada
O enerji diyecek, ben alerji diyeceğim. Çünkü ben insanlara alerji yapıyorum.
bu Göktuğ Güral kanalında da anket yaptık. Bu ankette ise Göktuğ Güral kanalı için şunu sorduk. En çok hangi videolarımızı beğeniyorsunuz? %26 ile yemek yapım ve tarif, %19 ile gece kuşları sohbet, %13 ile tek sohbet videoları Sevilay'ın, %42 ile en çok Ümit ve Çocuklar günlük vlog olmuş. Yani bu tabii ki hepsini herkes seviyor ama ya herkes her videoyu seviyor ama yani
Ben gözümle görebilir miyim o sonucu? <laughs> Ben o sonucu gözümle görebilir miyim? Tabii ki çocuklarla da biz çocuklarla tamız yani, ben bu bir gerçek.
günlük vlog çocuklar derken yani hani yemeğin içine de çocukları koyabiliyorsun.
Çocuklarla olan günlük vlog. Ya çocuklarla vlog işte.
Yemek ile karıştırıyorsun çocukları.
Yani evet öyle.
Bakın buradaki çocuklarımla video çekiyorum artık.
Bir durum olmuş. O zaman senin kanalından biz o şeyi bulmamız gerekiyor.
Bulalım.
Flörtleşmişiz. Ama bu sizin umduğunuz flörtleşme değil yani. Bu videoyu izlediyseniz zaten video içinde.
Flörtleştik Ümit bana balkona çık dedim. Ben de çıktım baktık.
Ama belki bu videoyu hani izlemeden seçmiş olmasınlar. <laughs> Hani acaba flörtleştiğimiz zamanlar falan gibi mi diye.
Sanmıyorum ben. Bizim öyle bir zamanımız olmadı ki. <laughs> Gel dedi gel dedi.
Yani biz gayet mantık evliliği.
<laughs> Gel dedi geldim yani.
Gel lan gel oğlum tanışırız gel. <laughs>
Ha öyle oldu. Gel gel.
Gel evde çocuklar bekliyor gel ev. Temizlik, çamaşır, bulaşık hepsi kaldı ya.
Aa yak be yine kıyamam. Kıyamam. Zaten temizlikçi tutmuştun. Onları da anlatacağız işte zamanla.
Evet.
Birazını anlattık. Detay detay. Anlatırız. Nasıl olsa buradayız.
Ya dedi ben zaten sana hastayım dedi, hayranınım dedi, geldi koşa koşa.
Yemin et.
<laughs>
Bana dedin ki sen nasıl bana güvenmiyorsun geldin. Ben gelmiyorsun. Ben 20 yıllık esnafım sen kimsin dedin.
<laughs> Sor yani araştır kardeşim beni.
En son yola çıkmış geliyordum. Ben köprüden çevirdim seni.
Kim ben?
He?
Nereye geliyorum?
Nereye geliyordun?
Nereye geleceğim ben? Az işim vardır oraya gidiyorum. Seninle bir işim yok benim.
Sen ne yalancısın ya. Ben anlatacağım size her şeyin doğrusunu. Ümit de yalan söylüyor.
Ya seni bekleyene kadar uyku bastırdı beni ha.
Nerede?
Şurada oturuyordum.
Bir videom yeni yüklendi.
Tam video çekelim diyorum, oturuyorum oturuyorum. Bir de
Hayatım bak. Seni hiç kırmak istemiyorum. Seni burada milyonların önünde.
yıkıramazsın ki. Öyle bir şansın yok senin.
Seni milyonların önünde rencide etmek istemiyorum.
Öyle bir ihtimalin yok.
Videomu yükledim. Mutfağımı topladım.
He.
Yırtarım az.
<laughs> Başka kanallardan teklif alıyorum, oralara giderim ha.
<laughs> Git.
<laughs>
Git girersiniz birbirinize. Valla ben hiç böyle kahvemi yaparım.
Yani,
Keyfime bakarım.
evet aşuremizi yaptık bugün.
Bakmam bile. Evet.
Göktuğ Gürel kanalını izlemeyenler varsa buradan Göktuğ Gürel kanalımızda ellerine sağlık. Allah kabul etsin. Bunları bir de dağıttık.
Kesene bereket.
Dağıtıp da bunu yapıp dağıtıp da videosunu çekmez mi Sevilay Hanım? Çekiyor. Çekti zaten. Orada bulunuyor kendisi.
Hayatım senin de kesene bereket. Gerçekten hani aşure yapmak bu yıl meziyet ama ben akıllılık <laughs> yapmışım.
Hı.
Parça parça alışverişimi yapmaya başlamışım. Bugün ilaveler aldım. Bir de bugüne özel hani bereketimiz şeyimiz olsun diye.
Nazlı Akkuş kalp. Buradan ben de kalp atıyorum size. Çünkü bu videolara kalp atılmamış yorumlara.
Ya ben biraz senin yanına gelmek istiyorum.
Gel gel kafam açık gel. Gel kafam açık da.
Gel çıkacağım zaten.
Koltuk ayarlamışım oraya, her şeyi yapmışım.
Ya ben rahat edemedim orada.
Acaba sen varken ben burada rahat ediyor muyum?
Az biraz böyle oturayım da gidelim. Ya rahat edemedim orada. Böyle daha iyi.
Bu ne münasebet ya?
Ya hadi ya.
Bu ne münasebet efendim?
Böyle daha rahat oldu. Daha samimi oldu.
Zekiye Yıldız. Günaydın, hayırlı akşamlar olsun. Keşfet.
İnşallah keşfet beni keşfedecek.
Sen cevapla, ben okuyayım. Sevgi Çatak. İstanbul'a selam olsun. Bu arada okuduklarıma kalp atıyorum.
Selamlar Ankara'ya olsun. Evet.
Hiç atılmamış.
Ama ben yorum yazarken kalp atıyorum.
Bak 3 günlük video daha yorumları okunmamış, yazılmamış. Çalışmıyorsunuz.
Olabilir.
Severek izliyorum. Allah yolunu açık etsin inşallah. Güzel aile.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sevgi abla yine destek olsun canım benim. Göktuğ'uma çok kazanç olsun.
Olsun.
Çok kazançlar dilerim.
Bu mübarek günler.
Sen ne güzelsin Sevilay.
Oy. Güzelsin dedi kendimizi.
Ayşegül ya ne kadar iyi insansın. Karısına çok da düşkün Sevilay'cığım. Çok şanslısın. Sana çok değer veriyor Ümit abi.
Değer ver bana.
Para versen böyle yazdıramam.
Değer ver. Şunlardan ver.
Teşekkür ederiz.
Bana değer ver. Şunlardan ver. Şuradan ver.
<laughs> Asife Ateş maşallah maşallah.
Çok teşekkür ederim.
Sevgi Çatak. Ümit adam helal olsun. Eyvallah ablacığım. Ayşegül 17.30. Aferin Göktuğ.
Ses biraz yükselsin.
Ses mi çıkıyor? Ses mi kaldı adamı kuruttunuz bitirdiniz de. Ayşegül. <laughs> Efendim demiştir orada. Aferin Göktuğ, Allah zihin açıklığı versin.
Ayşegül abla efendim dedi, ben duydum yani.
<laughs>
<laughs> Ayşegül abla burayı izlemelisin.
Oyun bebesi.
Hatice abla.
Göktuğ'uma maşallah Ümit'in dedi yine çok güldüm. İmanın şartı yerine camide tabancanı atmayı öğrendiniz dedi.
<laughs>
Yine bir de Kurtlar Vadisi dediğine güldüm demiş. Teşekkür ederiz ablacığım. Cansın bu ara, yani bu arada hep yorumlarınızı okuyorum yani burada okumasam da yorum yazamasam da görüyorum yani.
Daha sık okuyoruz.
O kadar iş güç arasında böyle yukarıdan iletiler falan geçiyor, <laughs> ben de onları fark ediyorum.
İnan her şeyi sen fark ediyorsun zaten. <laughs> Geçen de Göktuğ kötü yorumlara hep teşekkür etmişti ya.
Niye?
Bir açtım baktım kötü yorumlar var.
Bizi gömmüşler yani.
<laughs> Göktuğ'da da var ya zaten hikaye şeyde.
Göktuğ okumamış uzun bir düşünmüş ki anne diyor bir insan diyor o kadar kötü ne yazabilir ki diyor. İyi şeyler yazdı sandım diyor. Yazık yazık.
Adamı mahkemeye vereceksin. Diyelim ki yorumunu aldın.
Bana diyor teşekkür etti der, tamam bitti.
Yorumunu ekran görüntüsü al vermişsin. Altında kalp var. <laughs> Kalp atmışsın. <laughs> Ya da tam aksi. Yani sen şimdi mesela o kötü yorum yapıyor. Sen kalp atmışsın. Ulan ben de terbiyesiz adamım ya. Deyip de geri dönebilir.
Öyle olanlar da oldu. Ama ben kendim bilerek kalp atmıştım.
Lise
Yani yorum yapmıştım.
Aydan Koç. Liseli aşıklar gibi hep öyle olun.
Aynen. Tamam.
International Food Hellas.
Halime abla.
Şef Herens.
Halime ablanın bu ara biraz bir sıkıntıları var. Buradan ona çok geçmişler olsun dilemek istiyorum.
Hastalık mı?
Hastalık değil.
Onda maddi olmaz.
<laughs> Yok ya, kızı doğum yapacak, biraz erken doğum olmaması için işte doktora gidip geliyorlar falan.
He. Allah şifa versin. Allah sağlıklı sıhhatli kucağına almayı nasip etsin ablacığım.
Almayı nasip etsin inşallah. Sizler de dualarınızı esirgemezseniz Halime ablamın kızı inşallah bu mübarek günlerde sağlıklı sıhhatli gününde doğumunu yapar inşallah.
İnşallah.
Amin.
Nurayat Koru. Ümit sen bir tanesin ya. Öyle güzel bir kalbin var ki seni tanıyıp sevmemek mümkün değil. Hep böyle kal. Allah sana güç kuvvet versin.
Amin.
Ailenin başında ol. Çok seviliyorsun. Allah razı olsun ablacığım.
Çok teşekkür ederim. Bir de çene var abla.
Ben o çeneyle para kazanıyorum aşağıda.
Ne yapıyorsun? Sanatçı mısın?
Şarkı söylüyorum müşterilere <laughs> geldiği zaman. Harika eşlersiniz. Birbirine düşkünsünüz. Güler yüzlüsünüz. Eğlenceli insanlarsınız. Ayşegül.
Teşekkür ederiz ablacığım.
Demin ki Ayşegül dememden sonra bir dikkat dinliyordur zaten.
<laughs> Çok merak ediyorum bu ne yazacak buraya Ayşegül abla.
<laughs> Aydan Koç 25. benden. Aydan Koç bol bol yorum yazalım.
Teşekkür ederiz. Yazalım abla.
Halime abla, Allah çalışana her zaman verirsen izlenmeyi hak ediyorsun. Yalan dolan sahtekarlık kavga dövüş yok. Çok doğalsınız. Kaosla beslenmiyorsunuz. Yapmacık değilsiniz. Her şey göz önünde. Daha ne olsun kraliçem.
Çok teşekkür ederim Halime abla. Halime abla beni özelden de tanıma fırsatı olduğu için onun için çok objektif yorumlar yapabiliyor.
Semiha Özkan. Sevilay kesen bol bol Rabbim bin bereket versin. Kesene dondurmalar şahane.
Amin amin.
Julia Ert. Güzel aileye selam olsun Amerika'dan.
Selamlar sevgiler Amerika'ya olsun. Canım arkadaşım da orada.
Yolunuz açık olsun güzel aile. Amerika.
Çok teşekkür ederim.
Gene Amerika. Sevilay Hanım çok iyi eşiniz var. Kalbinin güzelliği yüzüne vurmuş. Aile babası yolunuz açık olsun. Ben de teşekkür ederim.
Güç aldım.
Anlaştık.
Bir güce ihtiyacım vardı.
Semiha Özkan. Neşeli aile, Ümit kardeş neyle besliyorsun? Neşeli aile, kalp kalp kalp, Ümit kardeş neyle besliyorsun?
Neyle besliyorsun?
<laughs>
Daldara alacağım Ümit'i <laughs> bundan sonra.
Daldırı.
Semiha Özkan, yolunuz açık olsun, kalbinizin ekmeğini yiyorsunuz.
Çok teşekkür ederim ablacığım. Sağ olasın. Sana da buradan öpücükler gönderiyorum.
Allah Allah, Mevlana yandı, bu ne aşk ne sevgi, maşallah aşkınız artsın eskimesin inşallah. Allah benim çocuklarıma da böyle güzel aşk sevgi nasip et, amin.
Amin amin ablacığım.
Buket ye.
Buket abla Bakırköy.
Serpil Bektaş, kolay gelsin, hayırlı işler Ümit.
Çok teşekkür ederiz.
Serpil Bektaş, öyle temiz kalplisin ki Ümit evladım, sen süper bir eş ve babasın. Allah'ım sağlık versin, sırtını yere getirmesin, güzel kalpli.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim ablacığım. Göktuğ çok mutlu sizin yanınızda, nasıl da gülüyor, yüzü sevgiyle.
Evet.
Yerim onu.
He Who 95.
Hi hu.
İsmini
Hu. Bilmiyorum.
harikasın, enerji isabet.
Çok teşekkür ederim enerji. Alerji diyeceğim ben. Çünkü millete alerji oluyorum.
Önceki aşıklar cama çık bir gireyim seni derlerdi. Ümit de camdan cama aşkını özlemiş de göreyim diye serenatlar yapıyor.
Aha, bitmedi.
Evin yaramaz şımarık sevdalı çocuğu sensin Ümit. Leyla abla.
<laughs> Ay bu gerçekten sana evin ergeni diyorlar ya.
Ne?
Aynen Leyla abla sanki var ya bizimle yaşıyor gibi. Evet sen bana o gün neden cama çık, balkona çık dedin? Gerçekten göresin mi geldi?
Canım çekti.
Ben göresin mi?
Göresim geldi. Tabii canım, sen ihtiyacımsın benim yani.
Gerçekten.
Yok ya, şakadan.
Tamam.
Kandırıyorum ben seni.
Biliyorum.
Evlenme vaadiyle de kandıramam. Evlendim zaten.
Evet. Neyse tamam. Geçerli not.
Filiz Kadiroğlu destek.
Filiz ablacığım bu ara o kadar güzel destek yorumları yazıyorsun ki yani çok teşekkür ederim. Hiç üşenmiyor, oturuyor, destek yazıyor, destek yazıyor, destek yazıyor. Valla sağ olasın.
Evet, köstek yazmasın da <laughs> destek yazsın.
<laughs>
<laughs> Çocuklar gelmiş, Sevilay hoş gelmiş. Gülseren Demir.
Bir gün öncesinde hani geldiler hemen gittiler. Ben de videoda demişim ki ya çocuklara da hiçbir şey ikram edemedim demişim.
He.
O da hani Sevilay sen böyle dedin ya böyle demem bile yetti benim için dedi. Sonra ertesi gün dondurma yiyip geldiler ya onun için öyle bir şey dedi.
Aynur abla.
Aynur ablacığım.
Sevilay Ümit. Kalp şey gül, güller.
Love. Ben anladım.
Selma Bozacı nazarlar, onaylar.
Çok teşekkür ederiz. Kem göz değmesin demek istiyor nazar boncuğu.
Atanmak istemeyen öğretmen. Yorumları gördüm eniştem ne bomba patlatmış yine diye bakmaya geldim. Şimdi videoyu ne yapmışız?
<laughs>
Şey, ne bomba patlatmış. Yok o da gene şey zannetmiş herhalde daha izlemeden.
He.
Flörtleşme falan eski.
Aha.
Çocuklara dondurma yedirmiş, çekmesin mi? Eniştem de <laughs> yemek verince çekiyor. Çekiyoruz. Bugün aşure dağıttık, onu da çektik. Hatta de
Her şey sevgi paylaştıkça çoğalır ama ya siz niye beni böyle art niyetli anlıyorsunuz?
yok canım sen paylaş, sen çekme. Ben sorun yok.
Ben yayın basın özgürlüğümü kullanıyorum.
Tamam bu senin işin ya.
Anladın mı?
Yapacaksın tabii ki.
Tamam işim. Ah ben az bir <laughs> fazla para kazanmaya başlayayım. Seni mahvedeceğim.
İlk önce <laughs> beni bırakırsın.
Yok bırakamam. YouTube parasına güvenemem ben.
He? Allah Allah.
En arsız ekmek koca ekmeğiymiş. Kavga etsen de oturup yiyormuşsun.
He.
Hmm.
Bir gün elinden alırlar abonelerini.
Almazlar.
Görürsün ondan sonra.
Ben
<laughs> Ümit, Ümit diye gelirsin.
kimsenin yelkeniyle denizlere açılmadım, anladın mı? Kendi kanatlarımla, senin gücünle, onun gücünle geldim.
Tabii.
Ya.
Ben de öyle. Ben de kendim şey yaptım.
Ümit sırtım şurası kaşınıyor şu anda.
He?
<laughs> Az aşağı.
Ben bugün bir ara bir yere bir kaşındı. Şeyi aldım.
Az daha aşağı. Ümit sen beni sevmiyor musun?
Çekmecede çatal buldum. Çatalla kaşındım.
<laughs> Şaka yapıyorsun, tamam.
<laughs> Uzanamadım oraya.
Kesersin burayı.
En güven... Ya onunla uğraşacağım ben.
Ne diyorsun, sırtını kaşındı derler.
Tamam onunla mı uğraşacağım ben? Bunu tek parça atacağız.
Ne yapayım, kaşındı sırtım.
Yok evet ben.
Keşke. <laughs> Ama şey sanki.
One minute, one minute.
Tamam.
En güvenli ev, veliler çocuklar buradan takip ederler.
Evet. <laughs> İzliyorlardı.
Atanamayan. Kahvelerin güzelliği, fincanlar tatlış.
Hangi fincandı acaba?
Çiçek, kalpler.
Çiçekler, emojiler.
Beyhan Köse, Göktuğ maşallah, bütün aileye maşallah, Rabbim mutluluğunuzu daim eylesin, destek.
Beyhan abla.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Bak bunlar bile burada çıkalım diye bekliyorlar bak.
Tabii çekiyoruz onları da.
Evet.
Günay Sanay, selam canım. Kalbi, gönlü, yüreği güzel Sevilay.
Çok teşekkür ederim.
Cığım. Seni ve aileni Allah darda bırakmasın inşallah.
Amin amin. Bu mübarek.
Güzel aile, Göktuğ'a da güzel günler diliyorum. Öpüyorum seni kocaman.
Göktuğ öpüyoruz seni kocaman.
Günay Sanay. Ümit oğlum çok iyi bir insansın.
Ümit. <laughs>
Allah yolunu bahtını açık etsin inşallah. Amin ablacığım. Allah razı olsun. Ecmal. Her şey çok güzel. Ellerine sağlık. Allah huzur mutluluk versin Göktuğ.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Duruye Çelik. Dürüye Çelik. Harikasınız. Sıra dışılık aileyi rutinlikten kurtarır, muhabbeti arttırır, huzur kokan bir aile daim olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok
Evet.
Allah razı olsun.
Sevilay da çok değişik.
teşekkürler.
Ben de bir değişim.
Allah razı olsun.
İki değişik.
Naile Deli.
Kalpler kalpler.
Emoji emoji.
Sayime Korkmaz kalpler.
Teşekkür ederiz.
Nurcan Abubakar. Sevilay biliyor musun bu sabah Adana'da deprem oldu. Bayağı sallandık.
Evet, o gün ben bunu daha sonra öğrendim.
Bak deprem mi oldu?
Şeyden öğrendim. Atanamayan öğretmenin shortsunda gördüm.
Hmm.
Ve hiç ne Instagram'da ne başka hiçbir yerde karşıma çıkmadı yani. Çok ilginç bir şekilde.
Evet, ben de yeni duydum.
Sonra yani duymadım yani. Çok geçmiş olsun.
Sevgiler Melek Emrecan Yaman.
Rabbim korkutmasın.
Sevgiler Melek ablam bugün gizemli güzel yüzünü göstermedi.
Aynen abla.
Ümit kardeş camiye ne öğreniyorsunuz? Kurtlar Vadi olmuşsunuz demiş gülmüş.
<laughs>
Enerji demiş. Sevilay'ın enerji geldi gitti.
Enerji.
Nasıl melek ya? Mutsuz melek ne yapsın? Yorgun ağrı.
Mutsuz melek enerjimi sömürdü.
<laughs> Ağrı kesici de almış iyi olmuştur.
Ya ne yapsın melek?
Şebnem Durhan. Bu arada Şebnem abla yorumlarını çok beğeniyorum senin ya. Çok gülüyorum.
Evet, Şebnem abla bomba yani. Atanamayan öğretmen tadında.
Evet, senden tabii yani Sevilay'dan yana olsan da gene de gülüyorum yani. <laughs> Sorun yok.
Biz bir değil miyiz?
Ama eniştenin de inşallah varsa adresi o da yazsın. Biz de onunla.
Biz bir değil miyiz senle?
He?
Senle bir değil miyiz? Evet, bazen böyle
Yok şimdi benim yaptığım hareketleri bazen kocasındaki hareketleri ben de görüyor.
Ümit genel Türk erkeğisin yani sen.
He.
Gerçekten Türk erkeği sensin yani.
Bunlar ne? Beni gördükçe daha da sinirleniyor. <laughs> Kocası aklına geldikçe daha da sinir oluyor.
<laughs> Ama senin şu mesela, senin şu huyunu çok seviyorum.
<laughs>
Evet, bazen çok gıcıkımsı oluyorsun.
He.
Gıcıkımsı yani, nasıl anlatayım öyle. Her şeye bir lafı var. Ama Ümit'te şöyle bir şey var. Ben fikrimi söyleyeyim. Sen yine bildiğini yap. Ama benim fikrim bu.
He.
Mesela o Dilan Polat'ın alışverişini yaptığım gibi.
He.
Ya benim fikrim bu.
Dolandırıcılar, üçkağıtçılar.
Sana ne aldım.
Yazık var ya. <laughs>
Yani bunun gibi birçok şeyde de fikrini söylüyor. Sen
Niye hani bir kere yaptım maske daha yapmadım.
haftada bir kere yapılıyor.
Ya öyle mi?
Hı hı. Ben de yapmadım daha.
Çabuk bitmesin diye mi?
Yok canım, yüzü aşındırır o boyuna boyuna.
<laughs> Yüzüm bitmesin diye. Ümit'in en güzel huyu sinirli bile olsa güler yüzlü biri demiş.
Aha, az önce bahsettik. Bir de böyle bir şey söylüyor, sinirleniyor. Sen zannediyorsun ki hala sinirli, onu unutmuş.
Ben unutkanım ya.
Evet, mesela ben kavga...
Ben mesela gece kavga ediyoruz. Yani gece küsüyorum daha doğrusu, kızıyorum. Sabah kalkıyorum, konuşuyorum, ediyorum. Lan diyorum ben sana küstüm diyorum ya.
<laughs> Tamam, ben de diyorum tamam biliyorum biliyorum ben size yapamadım. Tamam affettim affettim diyorum.
Unuttum unuttum.
Hayır.
Akşam unuttum. Hani ne yediğimi hatırlamıyorum ki ben ne kavga ettiğimi hatırlayayım.
Yalan konuşma. Yalan konuşma işte. Çok seviyorsun ondan bunlar.
Şimdi beslemiyorum demek. Yani düşünsene sabah kalktım hala.
Ha.
Ulan akşamleyin falan.
Ama ben de öyle oluyor. Ben bir şey söyleyeyim size. Bazen rüya görüyorum. Aksi bir şey.
Ya ne rüya görüyorum bu geliyor dükkana.
Bir şey konuşuyoruz ama kafa oraya kilitlenmiş. Geri duruyor duruyor. Ya diyor yok diyor soracağım diyor yani artık.
Ben ölürüm <laughs> diyorum.
Sen diyor beni böyle olmuyor yanlış anladın bilmem ne falan.
Ama çatlarım yani. Ama şunu da söyleyeyim mesela.
Ya daha da ben o konuyu bitirmesem ben uzatırım zaten. Konuşmuyorsan devam etme.
Ya sus. Mesela şöyle bir şey var. Rüyada bir şey görüyorum değil mi? Ümit beni kızdırmış mesela. Bir şey olmuş, sinirlenmişim. O sinirle kalkabiliyorum sana. Sen niye burada böyle? Sen niye orada öyle demedin falan diye.
Allah sabır versin Ümit sana diyorlardır izleyenler.
Kim diyor? Yok demezler. Sevilay en doğrusunu yapıyor diyorlar.
Nilüfer Çağlayan hayırlı akşamlar.
İyi geceler Nilüfer ablacığım.
Asife Ateş maşallah çok güzel gün olmuş Sevilay canım.
Çok teşekkür ederim.
Nilüfer Çağlayan Sevilay balkonda çiçeklerin çok güzel.
Ay ben de çok beğeniyorum.
Maşallah çocuklara. Gülcihan Yıldız keyfiniz sevginiz daim olsun.
Gülcihan çok güzel isim bu arada.
Vahide Saka
Vayda ablacığım.
emojiler.
Emoji kalp.
Ceren Küçük selamlar sevgiler.
Karabük'e selamlar.
Bizden de selamlar efendim.
Ümit'in toprağı.
Tülay Erken Göktuğ maşallah çok güzel öğrenmişsin. Tebrik ediyorum seni. Güzel kız bugün yüzün ayrı parlıyor.
Çok teşekkür ederim.
Dilan Polat kremlerindendir. Gülen yüzünüz hiç solmasın güzellikler.
Ben güzel değil miyim? Çok teşekkür ederim abla.
Hacer Yıldırım, Melek Hanım'ın çocukları yok mu? Hiç görmedik.
Var Melek ablanın çocukları eşiyle ayrı oldukları için eşinde kalıyorlar.
Evet.
Ama anneye de gelip gidiyorlar. Kocaman çocukları zaten.
Melek Hanım tek yaşıyor.
Evet. Mefaret Turhan.
Mefaret Turhan. Mersin'den selamlar.
Mersin'e selamlar, sevgiler.
Emojiler bir sürü her çeşit emoji.
Mersin'in plakası 33'tü.
O da hep tantunicilerden görüyoruz. Oradan aklımızda kalıyordur diye düşünüyorum. Değil mi?
Yok benim sanki böyle
33 Mersin, 33 Tantuni, 33 Tantuni.
keşfetlerde falan Yeni Pazar 33 böyle tantuniciler falan çıkıyor. Oradan kalmış aklıma. Ne alaka bilmiyorum.
Dilek Tülek, işine giderken öpücüğünü isteyen sevimli şefkatli kocaların hası. Eşini uğurlayıp ardından aşkla dolu dolu bakan bir eş. Şiir gibisiniz maşallah.
Gurur. Gururlan.
<laughs> Sübhanallah. Allah nazarlardan saklasın sizi.
Çok teşekkür ederiz Dilek abla.
Çok teşekkür ederiz.
Dilek ablanın annesi ve Dilek abla böyle var ya oturuyor gerçekten saatlerce bizi izliyorlar biliyor musun?
Ya öperim ellerinden. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Annesinin adı da Melek bu arada.
Aa, selamlar saygılar Melek ablacığım.
Melek abla ellerinden öperiz.
Teşekkür ederim.
Gerçekten var ya her kelimemize bir yorum yaparak böyle hep pozitif izliyor bizi yani.
Yorum bitti.
Ya Aşureden bahset biraz.
Biz hangi kanalın yorumunu okuduk?
Aşure iyidir, güzeldir.
Yeşil Vadi gibi anlattın.
Aşure Sevilay yapınca daha bir güzeldir.
Dökmeden ye Ümit.
Aşure aşure gibidir. Bunun aşuresiz yapılanı da var.
Ana vatanı aşuredir.
Aşuresiz yapılanın.
Aşurenin ana vatanı aşuredir.
Ben buraya niye geldim? Yürüdüm geldim.
Mesela esanslarından bahset, içinde ne tadı alıyorsun?
Aşure işte. Ama güzel yapıyor, iyi yapanlar. Hani aşure yersin ya bu hani yiyeyim diye yersin. Bir de aa bu iyi yapmış yersiniz yiyelim dediğiniz var ya, onlardan bu.
Tamam.
Güzel olmuş.
Beni izlediğiniz için ve desteklediğiniz için, saatlerimi doldurduğunuz için çok teşekkür ederim.
Beni.
Ama burası Sevilay Ersoy. Burası bir farklı.
Siz baş başa bırakın canım yani niye ben rahatsız edeyim ki yani?
Evet, çekilebilirsin.
<laughs>
Çekilebilirsin. Yok yok. Her zaman yanımızda olduğunuz için, desteklerinizi bizden hiç esirgemediğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, bizimle kalın.
Hoşça kalın, bizimle kalın.
Bakalım daha neler olacak.
Beni özleyin.
Beni özleyin anacığım.
Her nerede yaşanıyor ve yaşatılıyorsa.
Bye. <laughs>
<laughs> İyi geceler.
İyi geceler. Kim basacak?
Sen.
Sen.
Sen vallahi hiç basma.
Vallahi hiç basmam, otururum.
Ha böyle yiyorum işte ha.
Sizden ayrılmak istemiyorum.
Vallahi direkt atacağız videoyu. Vallahi kesme de yok.
Ümit ya. Görüşürüz.